Merhaba arkadaşlar, iki bin yirmi iki T Y T sınavında sorulmuş üç tane muhteşem soruyla karşınızdayım. Ufkunuzu genişletme adına inşallah faydalı oluruz. Haydi başlayalım. Zeynep yirmi dört beyaz eş kareden oluşan bir tablonun bazı karelerini mavi renge boyamış ve boyadığı kare sayısının tüm kare sayısına oranını bir bölü üç olarak bulmuştur. Şimdi başlangıçta ne söylemiş? Bakın yirmi dört tane kare var demiş ve bunların bir bölü üçünü ne yapmış? Maviye boyamış. O zaman yirmi dördün ne yapalım önce? bir bölü üçünü bulalım. Yani bizim sekiz tane neyimiz var? Mavi karemiz var. Tamam. Sonra yalnızca bazı kareleri kapatacak biçimde bir tablonun üzerine gri renkli bir etiket yapıştırmış ve aşağıdaki görünümü elde etmiştir. Evet, gri renkli tablomuz da burada ve, e, bir etiket yapmış. Tabii mavilerden sekiz tane var elimizde ama neyi gözüküyor? iki tanesi gözüküyor. Devam edelim. Buna göre diyor etiketin altında kalan bölgedeki mavi renkli kare sayısının, he, şimdi o zaman iki tanesi dıştaysa sekiz eksi ikiden altı tane mavi renkli direkt kare nerede? Direkt bu etiketin altında. Mavi renkli kare sayısının bu bölgedeki tüm kare sayısına oranı kaçtır? Toplam yirmi dört karemiz vardı. Şimdi etiketin altına düşen kareleri bulmak için önce şu kareleri bir numaralandıralım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki tane dışarıda olan karemiz var. O zaman yirmi dörtten on ikiyi çıkarırsam on iki tane de nerede var? Etiketin altında var. Tüm kare sayısına oranını soruyor. Yani altının neye oranı? on iki oranından değer nedir? bir bölü ikidir. Cevabımız nerededir? A şıkkındadır. Yine sayılar konusuyla ilgili hazırlanmış güzel bir soru. İkinci sorumuza bakalım. Aşağıda kutuların içine bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on sayıları her kutuya farklı bir sayı gelecek şekilde yerleştirildiğinde tüm bölme işlemlerinin sonucu tam sayı olacaktır. Yani birbirine bölünen sayıları araştıracağız. Buna göre A, B, C, D, E toplamı kaçtır şeklinde bir soru sorulmuş. Şimdi bakalım. Birbirine bölünen sayılar onla kimi kullanabilirim? beşi kullanırım. on bölü beşten şuraya yazalım onu. onu beşe böldüm. A'mız ne geldi? iki. Büyükten küçüğe doğru devam edelim. dokuzla kimi bölelim? üçü bölelim. dokuz bölü üçten B'miz ne geldi? üç. sekiz ile kimi bölelim? dördü bölelim. sekiz bölü dörtten C'miz ne geldi? iki. yedi asal bir sayı, sadece bölenleri bir ve kendisidir. O zaman yediyi kime bölelim? bire bölelim. yedi bölü birden D değerimiz ne geldi? yedi. Ve en son elimizde altı ile kim kaldı? iki kaldı. altıyı ikiye bölelim. E sayımızda ne gelsin? üç gelsin.
Buna göre A, B, C, D, E toplamı soruluyor. iki artı üç artı iki artı yedi artı üçten beş, yedi, on dört, üç daha on yedi olarak cevabı nerede? E şıkkında ne yapabiliriz? Bulabiliriz. Yine e, tam sayılarda ve asal sayılarda işlem kavramı ile ilgili bir soru tipi. Üçüncü sorumuza geldim. A, B, C birbirinden farklı rakamlar. A B ve B C iki basamaklı ardışık tek doğal sayılar olmak üzere. He. O zaman A B'ye şöyle niteleme yapalım. A B birisi iki n artı bir olsun. Çünkü A B B C'den küçükmüş. O zaman B C'ye direkt iki n artı üç nitelemesini yapalım. Buna göre A B B C'den küçükmüş. Eşitsizliği veriliyor. Buna göre A artı B artı C toplamı kaçtır şeklinde bir ifade verilmiş. Şimdi bakın. A B eğer B C'den küçükse ben şunu şu tarafa alırsam A B eksi B C değer olarak sıfırdan nedir? Küçüktür. Şurada da A B eksi B C'yi yazabilirim. A B değerim iki n artı bir eksi B C değerim de iki n artı üç çıkarttığımızda şu iki n artı biri aynen yazdım. Eksi iki n eksi üçü nitelediğimizde şunlar gitti. bir eksi üçten ne geldi? Eksi iki. Yani A B'den ben B C'yi çıkarttığımızda değer olarak neyi yazabilirim? Eksi ikiyi yazabilirim. Peki bunlar nasıl sayılar? İki basamaklı sayılar. O zaman ben bu sayıları çözümleyebilirim. Nerede A? Onlar basamağında on A. Artı B nerede? Birler basamağında. Eksi B'miz onlar basamağında on B. C'miz birler basamağında, başında eksi olduğu için eksi C olarak yazdım. Değerim kime eşit? Eksi iki eşit. Hemen buradan on A eksi dokuz B eksi C değer olarak eksi iki eşitmiş. Şunları sağ tarafa alalım. Şuradan ne geldi artık elimizde? on tane A, dokuz B artı C eksi iki olarak ne yaptım yazdım. Şimdi öyle sayılar düşünmeliyim ki yani artık burada rakamları olabilecek şekilde ne yapmaya çalışacağım? Ayarlamaya çalışacağım. Şimdi dokuz, dokuzu B'yi dokuz olarak seçersem A'yı o zaman bu seksenlerde bir sayı, A'yı da sekiz seçmeliyim. Çünkü sekiz çarpı on seksen, dokuz çarpı on seksen bir. Buradan C eksi iki var. Onu da ne yapabiliriz? Ayarlayabiliriz. O zaman A değerimi sekiz olarak yazdım. B'yi de değer olarak dokuz olarak seçtim. sekiz çarpı on seksen. dokuz çarpı dokuz seksen bir artı ne geldi? C eksi iki mi geldi? Hemen buradan ifadeyi sol tarafa alırsam seksen birden ikiyi çıkarttım. yetmiş dokuz, seksen eksi yetmiş dokuz da değer olarak C ise C'yi de ne buldum? bir.
Artık değerlerimizi ne yapabiliriz? Toplayabiliriz. A'yı sekiz buldum. B'yi dokuz buldum. sekiz artı dokuz. C'yi de kaç buldum? bir buldum. sekiz, dokuz, on yedi artı birden on sekiz olarak cevabımızı enfes bir şekilde D şıkkında ne yapabiliriz? Niteleme yapabiliriz. Bakın basamak kavramı, ardışık sayılar bir sürü konuyu içine alan bir soru tipi. Bir sonraki soru çözümümüzde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Matematikle kalın.